Ben Türk'üm lan. Guys, isn't it crazy that my ping is so high, but I'm not bottom fragging?
Not.
Değil mi?
Ne anladın lan?
<laughs> You're so lost.
F F verelim dedi işte amına koyayım ya.
Aman koyayım.
Terbiyesiz.
Ayıp.
Shut the fuck up lan.
You shut the fuck up lan.
Spike bende.
Nasıl vurdu lan onu?
Nice Toby.
Teşekkürler abi.
Doggy.
Hayatları. Geber. Bir düşman kaldı.
Take the gun.
Tertemiz.
I don't know.
Dedem küfür.
Anan ölsün ya. seksen Gekko.
Nasıl bir dua lan? Tamam neyse.
Kır onu, kır kaç, kır kaç.
Spike B'de düştü.
İnmesi lazım.
Spike yerleştirildi. Şimdi eğlenme sırası bende. Ne görecekler? Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan sana.
You have flash?
Helal lan sana.
Bana öyle bakma.
Bana öyle.
You guys don't know the song? Ben Türk'üm lan.
Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş.
İleriyi tarıyorum.
Doktor da demiş ki git palyaçoyu bulun seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
<laughs> No.
It's A, brother. Still on B.
eighty on Clove.
Bile. Spike A'da düştü. Gözlerini kapatın. Bir düşman kaldı.
Aman koyayım, sen vurana kadar patladı zaten. Sikeyim, bu oyun beni göt etmeyi seviyor ya.